Ekoanaliz'den hepinize merhaba. Her cuma olduğu gibi yine bu cumada gazeteci arkadaşım Sinan Doğan ve ben Engin Tatlıbal ekonomi gündemini değerlendirmek üzere karşınızdayız. Sinan merhaba.
Merhabalar.
Ee, bütçenin e, bağlandığı diyelim bir haftayı geride bıraktık. Onun dışında başka e, konuşacağımız konular da var. E, nasıl değerlendiriyorsun bu haftayı? Bütçeden başlamak üzere e, hızlıca bir girelim istiyorum.
Evet, bu hafta bazı e, Türkiye ekonomisi için önemli olan bazı veriler açıklandı. Bunlardan birisi e, iki bin yirmi dört bütçesi. E, iki bin yirmi dört bütçesi e, yaklaşık iki nokta bir trilyon T L bir e, açıkla e, kapandı.
Hı hı.
Bu açık e, iki bin yirmi üç depremin dolayısıyla e, bütçede e, gerekli harcamalar dolayısıyla e, yaklaşık tahminlere e, yakın gerçekleşti. Fakat burada önemli nokta e, bu bütçe gelir ve giderleri e, iki bin yirmi dört enflasyonunun çok çok üzerinde gerçekleşti. iki bin yirmi dörtte biliyorsun yüzde kırk üç e, küsür e, TÜİK'in açıkladığı bir enflasyon, resmi enflasyon rakamı var. Ama e, bütçede oluşan gelir ve gider e, kalemleri yüzde altmışlık bir artışa denk gelmişti.
Yani aslında hükümetin açıkladığı enflasyonla e, bütçe bütçede e, ortaya konan tablo arasında bir yani bütçe mantığı anlamında bir çelişki söz konusu.
Çok Evet, evet. Aynı çelişki e, iki bin yirmi beş bütçesinde de var. iki bin yirmi beş bütçesinde e, gelir ayağında ve gider ayağında yaklaşık yüzde ellilik bir artış var.
Evet, evet.
E, iki bin yirmi beş enflasyon hedefinin e, yüzde yirmi bir olduğunu düşündüğümüzde e, demek ki daha çok e, vergi toplanacak, daha çok da harcama yapılacak. E, bu e, iki bin yirmi beş yılının e, özellikle vergilendirilmemiş alanları, yeni alanların bulunması e, ve e, halkın e, daha çok vergi ödemesi anlamına geliyor.
Evet. Evet.
Evet, belki bir değinmeyi de e, dün Londra'da uluslararası yatırımcılarla e, buluşmada Sayın e, Maliye ve Hazine Bakanı e, Mehmet Şimşek'in e, iki bin yirmi beşte bütçe açığını azaltacağız, e, milli gelire oranını düşüreceğiz e, deyip özellikle kamu harcamalarını azaltacağı sinyalini vermesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten biliyorsun iki bin yirmi dörtte kamu harcamalarından ciddi bir feragat yapıldı. iki bin yirmi beşte bu eğilim daha da e, sıkıştırılacağı benziyor. Kamu harcamaları demek e, halka sunulduğu gibi e, kamu tasarrufu demek şey değil. Hani Ankara'dakilerin lükslerinden vazgeçmesi anlamına gelmiyor. İşte lüks e, harcamaları devam edecek.
İtibardan tasarruf olmaz.
İtibardan evet tasarruf olmaz. Burada kamu harcamaları deyince e, daha az sağlık harcamaları, daha az eğitime ve e, insanların hayatlarını iyileştirmeye daha az kaynak transferi anlamına geliyor. Bu da iki bin yirmi beş için bizi e, endişelendiriyor gerçekten.
Sos-, sosyolojik de bir durum aslında bu. Hani ben hatırlıyorum, e, çocuktum. E, biz bir koltuk takımı alalım dedi annemler babamlar. Hani çünkü e, eskimişti artık. E, bir, bir koltuk takımı aldık. E, ve on gün içerisindeki apartmandaki bütün komşular da koltuk takımı almıştı. Yani birazcık böyle e, vitrin, e, yani bu ülkenin sosyolojisi biraz bu ve dolayısıyla siyasetine de yansıyor. E, ekonomi yönetimine de yansıyor. Hani bu vitrin biraz çok önemli. İtibardan tasarruf olmaz diye bir e, <laughs> söz biraz önce söylediğimiz gibi ama yani itibar o mu?
Evet.
Yani itibar dışarıdan göründüğünde o e, önde zırhlı Mercedesler ve arkasından e, onları takip eden diğer eskort araçları mı? Bir e, makam binası e, sarayı tırnak içerisinde mi? Yoksa gerçekten sizin toplumunuzda insanlara verdiğiniz sağlık e, siz, e, e, sağlık hizmetlerinin, eğitimin düzeyi mi asıl itibar? E, felsefi olarak belki bunu e, tartışmak ve bu konuda kafayı değiştirmek gerekiyor.
Evet.
Ama dediğin çok doğru. Bütçe e, bunu bize çok net gösteriyor. E, daha fazla vergi, daha düşük sağlık ve eğitim yatırımları.
Evet. Belki bu hafta açıklanan bir ekonomik veri de e, cari denge. Biliyorsun e, Mayıs'tan bu yana e, Türkiye ekonomisindeki durgunluğa da bağlı olarak e, bir cari fazla veriyor Türkiye ekonomisi.
Evet.
Yani bu krizlerin ve e, durağan ekonomik dönemlerin bir tezahürü.
Evet.
Hani daha az ithalat yapıyorsunuz.
Hı hı, hı hı, hı hı.
E, işte özellikle altın kotalarıyla birlikte daha az e, altın e, ve diğer mücevherat e, ithal ediyorsunuz. Bir tür denge sağlanıyor. Dolayısıyla bu bütçe cari fazla da e, cari dengede fazla verme dönemi Kasım ayı itibariyle sona erdi. iki nokta bir milyar dolarlık bir e, cari açıkla Kasım ayı kapandı.
Hı hı, hı hı.
E, daha ilginci e, iki bin yirmi dört yılının ilk on bir ayında e, net hata noksan diye bir kalem var cari dengede. Bu yaklaşık on iki milyar dolarlık bir e, açık anlamına geliyor. E, orada e, Pardon, e, şöyle on beş nokta sekiz milyar dolarlık bir e, cari dengede net hata ve noksan kalemi var.
Hı hı hı.
Bu şu anlama geliyor. Bu net hata ve noksan, evet, Türkiye'den e, kaynağı belirsiz bir şekilde para çıkışı anlamına geliyor.
Para çıkıyor Türkiye'den.
Bu e, hak-, hakikaten e, son zamanlarda sen de görüyorsun, birçok firma yurt dışına yatırım yapıyor ya da yurt dışına para transfer ediyor. Bu Türkiye'nin aslında bir tür e, hep vurguladığımız gibi sanayisizleşmesi ne de işaret ediyor.
Ki geçtiğimiz hafta da konuştuk. Ee, Ege İhracatçı Birlikleri Koordinatör Başkanı Sayın Eskinezi de söylemişti. Mısır'a gidişleri e, şu şartlar altında durdurmamız mümkün değil. Yani üretimlerini Mısır'a taşıyan e, firmalar var. Bilhassa tekstil sektöründe, başka sektörlerde de. E, yani bu on beş nokta sekiz milyar doların aslında e, belirsiz değil ama e, tespiti yapılamamış diyelim.
Evet, evet.
Yani belirli aslında <laughs> ne oldu.
Bir de Türkiye'nin krizden çıkmaya çalıştığı bir ortamda e, Türkiye'den e, ciddi sayılacak bir rakamda döviz çıkışı da ayrı bir e, şey işaret ediyor sıkıntıya.
Hı hı. Hı hı hı. Evet, evet. Evet, peki e, aslında bunu şu bağlamda değerlendirirsek, yani bir e, erken seçim tartışmalarıdır gidiyor. E, şimdi ben sosyal medyada yaptığım paylaşımlarda e, anket sonuçlarını da, güncel anket sonuçlarını da aktarmaya çalışıyorum. E, ama tabii bunların pek çoğu manipülatif amaçla yapılmış çalışmalar da olabiliyor. Bunu da ifade ediyorum. E, orada gelen tepkiler şu, şu anda A K P birinci parti gözüküyor birkaç ankete göre. Ve aşağıda e, yorum yapılan yorumlarda, vatandaşların yaptığı yorumlarda e, erken seçime gidilsin de görelim. Bu anketler doğru mu değil mi? E, içten içe bir erken seçim, erken seçim diye bir fısıltı var şu anda siyaset gündeminde. E, bu bütçe görüntüsü, şablonu e, bir erken seçime işaret ediyor mu sence? Bütçeyi çünkü seçime göre yapar hükümetler.
Evet, evet, normal koşullarda etmiyor tabii. E, zaten e, bütçeden öte e, işte maaş artışlarına, emekliye ve çalışanlara, memurlara yönelik e, verilen e, ko- komik e, zam oranları bir şeye işaret etmiyor.
Evet, hiç popülist zamlar değil. <laughs> Evet. Evet.
Ama hükümet ya da iktidar sürekli ya buralarda e, bir düzeltme yapabiliriz, revize edebiliriz gibisinden de e, ipin ucunu bir şekilde hani e, beklentileri de diri tutmaya çalışıyor.
Evet.
E, erken seçim daha çok e, ekonomi üzerinden değil ama siyaset üzerinden e, gelişmeleri şekillendiriyor sanki.
Hı hı.
Hani e, bu hafta biliyorsun e, Hükümet Sözcüsü Ömer Çelik e, Cumhurbaşkanı'nın yeniden aday olabileceğinin sinyalini verdi. Cumhurbaşkanı da kendisi zaten e, kongreler dolayısıyla yaptığı ziyaretlerdeki yaptığı konuşmalarda bunu e, dile getirdi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, kimsenin adını koymadığı çözüm süreci mi, barış süreci mi, barışsız çözüm mü, çözümsüz barış mı süreci e, Ne şekillenmesine göre sanıyorum hareket edecek ama iktidarda şöyle bir şey var, e, halk kesimlerinde şöyle bir şey var.
Evet.
İktidar e, Cumhurbaşkanı'nın bir daha seçilmesi için, anayasa değişikliği için e, bu konuyu gündeme getiriyor ve
Onu diyecektim zaten. Önce anayasa olur, seçim sonra olursa olur gibi bir tablo var şu anda.
evet, evet, evet ama ben
Önce birinci öncelik seçim değil, anayasa değişikliği.
evet ama kolay olacağını sanmıyorum. Hani bu sefer niyetler çok çok e, belirgin. Hani iki bin on yılındaki anayasa referandumunu falan düşündüğümüzde işte Türkiye'ye demokrasi gelecek, özgürlükler, on iki Eylül Anayasası yerle bir ol- olacak falan dendi ama işte e, aradan geçen on beş yılda geldiğimiz, demokrasimizin geldiği nokta çok belli.
Evet, evet. Vallahi, vallahi bir eski anayasaları aradık genelde hep Türkiye'de.
Evet.
<laughs> Yani yirmi yedi Mayıs Anayasası'nı aradık. Sonra e, diğer düzenlemeleri aradık yetmişli yıllarda. Sonra on iki Eylül Anayasası geldi. E, şimdi bu yeni anayasayla hani yani evlerden ırak ama hani on iki Eylül Anayasası'nda arar hale gelmeyelim.
Yani ne sunulacağı, e, yani bu hükümetin e, pratiği zaten ne sunulsa bile gerçekleşmeyeceğini gösterdiği için toplumda bir beklenti odağı nasıl oluşturulacak?
<laughs> Evet. Evet.
Yani e, AK Parti'nin kendi tabanında, e, M H P'nin kendi tabanında bile nasıl bir beklenti oluşturulacağını ben inanın bilmiyorum.
Evet. Ee, şimdi aslında o dediğimiz hani anayasa değişikliği ya da erken seçimle ilgili birkaç koldan e, bir yürü, yürüyüş var. Hani al, e, gündem yürüyüşü diyelim. Bunlardan e, biri e, çözüm süreci e, ya da hani çözüm mü süreci, bir şey süreci. <laughs> Bir, bir şeyin süreci ama tam ne olduğunu anlayabildiğim.
Evet. Bizlerden de saklanan bir süreç.
Evet, biraz da saklanan bir süreç.
Evet.
E, tabii Suriye'yle de bağlantılı. Hani daha önce hafta içindeki yayınlarda da ben bunu dile getirmeye çalıştım. E, şu anda zaten bölgedeki kaynaklar e, Türkiye içerisinde, Türkiye sınırları içerisinde ayrılıkçı ve eylemlilik halinde bir P K K varlığının çok da fazla kalmadığını söylüyorlar. E, Suriye'nin kuzeyinde ve aslında Fırat'ın da doğusunda e, P Y D ya da Y P G e, askeri kolu söz konusu. Bir de e, Irak'ın kuzeyinde çok etkin olmasa da yine e, bölgesel Kürt yönetimi sınırları içerisinde bir e, uykuda bir e, belki Y P G varlığı yine söz konusudur. E, yani bir çözüm süreci Öcalan'la ilgili boyutu eğer e, bulunan bir şey, bir murat, bir niyet varsa bu Türkiye içiyle ilgili değil, Suriye'nin kuzeyinde e, de yeni bir konjonktürün, yeni bir statünün e, oluşmasına yönelik bir adımdır gibi değerlendiriyorum ben. E, açıklamalar var, e, atılan adımlar var. Örneğin e, El Şara yönetiminin e, ithalat vergilerine e, ciddi oranda bir ithalat vergisi koyması durumu var. E, Mark Rubio'nun yirmi Ocak'ta göreve başlayacak Amerikan Dışişleri Bakanı Mark Rubio'nun açıklamaları var. Eski düzen devam edecek öz, şeklinde özetlenebilecek. Ve sen de bu hafta e, MÜSİAD'ın İzmir'de düzenlediği bir toplantıya katıldın. Suriye temalı. E, iktidara yakın yatırımcılar, sanayiciler, iş adamları. Bu Suriye'deki mevcut süreci ve e, önümüzdeki dönemi nasıl görüyorlar aslında? O toplantıyla ilgili izlenimlerini merak ediyorum. Yazdın web sitesinde ama bir de burada açıklarsan.
Evet. Yani MÜSİAD'lı iş adamları tabii ilginç bir toplantıydı. Hani e, bir caminin, bir e, külliyesinin e, konferans salonunda olması başlı başına ilginçti. E,
Evet.
çok şey, e, hani manevi doz olsa bile, hani Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlamış olsa bile e, MÜSİAD iş adamları çok e, realist bakıyorlar olaya.
Hmm.
Yani parasal açıdan bakıyorlar. Hani MÜSİAD İzmir Şube Başkanı'nı işte Ayasofya'da namazımızı kıldık. Şimdi Emevi Camisi'nde kılıyoruz, kılacağız.
Emeviye Camisi'nde.
Arkasından da Kudüs'te namazımızı kılacağız dese bile e, hemen iş paraya dönüşüyor. E, para konuşmaya dönüşüyor. E, <laughs> evet.
Ne güzel. <laughs>
E, dolayısıyla İsrail ve Türkiye'nin de Suriye'de komşu olduğunu artık düşünürsek e, ve bu dünkü e, Trump'ın açıkladığı Gazze'de e, tırnak içinde barış, artık kalmamış bir ülkede nasıl bir barış olacak onu da bilmiyoruz ama düşünürsek e, iş böyle maneviyattan bir anda paraya dönüş, dönüşüyor. İlk önce onu söyleyeyim. E, iş adamları, iş insanları çok umutlu. Hani tıpkı e, Irak İç Savaşı'ndan sonraki Irak'ın bir Türkiye'nin bir pazar olması gibi Suriye'nin de e, kısa sürede bir pazar haline geleceğini düşünüyorlar.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Yatırım anlamında değil ama ticaret anlamında. Yani iş adamlarında beklentiler çok yüksek. Ee, Irak'tan sonra Suriye'nin de yeni bir e, Türkiye için ticaret ürünleri için bir pazar olacağını düşünüyorlar. E, fakat e, senin de bahsettiğin gibi yani böyle Suriye'yi Türkiye kimse terk etmeye niyeti yok.
Evet, evet, evet,
Hani yeni Trump yönetiminde bugün ilginç, e, dün ilginç bir şey söyledi e, Mehmet Şimşek e, Londra'da uluslararası yatırımcılarla konuştuğunda onlara seslenerek, belki de yeni Trump yönetimine seslenerek Ukrayna, Libya, e, Yemen, Gazze ve Suriye'nin yeni inşasında Türkiye öncü rol üstlenebilir dedi.
evet. Hı hı.
E, bunu şöyle okumak gerekiyor. Hem Amerika yönetimi, A B D yönetimi ve Avrupa'daki ülkelerin yönetimlerine hem uluslararası yatırımcılara hem de Türk firmalarına pazarları e, pazarlama.
Hı hı.
Yani hükümet belki altın tepside olmasa bile biz Türkiye olarak bölgesel bir gücüz Orta Doğu'da ve buralardan pay almak için biz de işbirliği yapmalısınız gibi bir mesaj da veriyor anlaşılan.
Evet, veriyor ama tabii e, o mesaj e, da ifade edilen bizimle işbirliği yapmalısınız konusu e, ticaretten önce e, siyaseten bir işbirliğini e, gerektiriyor gibi. Ama biraz önce söyledim. Mesela Mark Rubio'nun açıklamalarının e, birebir somut olarak ne dediğini e, aktarmak istiyorum. E, Mark Rubio, e, yeni Trump yönetiminin Dışişleri Bakanı, bunu ifade edeyim. Suriye'de yeni yöneticilerin dışında bir takım güçlükler var. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu güçlükler arasında yer alıyor. Ve diyor ki bir önceki yönetimin duruşunu değiştireceğimiz gibi bir algı varsa bu yanlış. Yani bir devlet politikası, dış politikada bir sürdür, süreklilik esasına dayanacaklar gibi gözüküyor. Bu da IŞİD'e karşı kuzeyde Y P G'yi desteklemeye devam edeceğiz gibi bir mesaj bana kalırsa Mark Rubio'nun mesajı. E tabi durum böyle olduğu zaman kuzeyde Türkiye için işler e, hani Esad değil El Şara var.
Evet.
Tek fark bu. Kuzey cephesinde değişen hiçbir şey yok anlamına geliyor aslında. E, ve Kuzey cephesinde değişen bir şey olmadıktan sonra da hani orada Türkiye yatırımları e, nasıl koordine edecek? E, önce benim masamda oturacaksınız nasıl diyecek? Bilmiyorum.
Evet.
Yani. <laughs>
Belki bir değinmede e, Türkiye işte küresel rekabetçi olma yolunda, Avrupa Birliği yolunda çıktığı yolda işte e, Suriye'ye mi, Irak'a mı e, en ucuz, en e, katma değeri düşük ürünleri nasıl satarız noktasına gelmesi de e, ayrı bir e, trajedi aslında.
Evet.
Hı.
Sinan, teşekkür ederim. Ee, bugün de ekoanalizi bitirmiş olalım böylece. Ee, önümüzdeki hafta, önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.